Çağıralım. Onlar da spikeri gibi şey yapsın. Okulumuzda beden eğitimi ve spor öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, Siirt'e yeni geldim. Bu daha doğrusu bu okula da yeni geldim. Buradaki üçüncü ayım. Ben okula ilk geldiğimde zaten okulun çoğu fiziki durumu e, fena değildi, iyi sayılırdı. Fakat şöyle bir şey e, söylendi. Okulun çeşmesinin vesaire ya da mescitlerinin vesaire tadilata ihtiyaç duyduğu söyledi. Zaten görülüyordu o zaman da böyle bir görüntü vardı. E, böyle bir e, eksikliğin olduğunu zaten okul idaresi de ki öğretmenler de öğrenciler de zaten bunu sık sık dile getiriyordu. Bankanın belli bir miktar e, tüm öğretmenlere bir e, promosyon adı altında bir para vereceği söylendi. Tabii biz kendi yaşantımız gereği bu parayı kullanmanın doğru olmayacağını düşündüğümüz için e, bu parayı e, bu tür yerlerde kullanmanın daha doğru olabileceğine kanaat, kanaat getirdik. E, zaten okulumuzun böyle bir ihtiyacında e, olduğu mevzu bahisti. Bundan dolayı bu parayı okulumuza hibe ettik. Okulumuzda bu parayı güzel bir şekilde değerlendirerek öğrencilerimiz ve diğer personel arkadaşlarına faydasına sunarak işte çeşmedir, mescittir bu tür yerlerin kullanımı için harcamıştır.
Bu bizim okulumuz için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten bu okul eski bir okul olduğu için çok eskimişti. O yüzden yenisi bizim için güzel oldu. Hocamız çok iyi bir hoca. O da e, bütün okulu yenilemeye başlıyor bu e, dönemden beri, en başından beri. Yani bu yüzden iyi, iyi yani.